Merhaba sevgili Sektörel Başarı Programı izleyicileri, sektörler arası İstanbul yolculuğumuza Ümraniye'den devam ediyoruz. Polat Plastik adlı firmaya sizler için konuk olduk. Yanımızda firma sahibi Sayın Beyhan Polat bulunuyor. Şimdi çalışmaları hakkında kendisinden bilgiler alacağız. Merhaba.
Merhaba. Değişik bir sektördeyiz. Polat Plastik'in kuruluştan beri yönetimindeyim.
Kaç yıldır faaliyet?
iki bin yediden beri. on üç, on dört, on beş yıla yaklaşıyoruz neredeyse. Ee, sanayinin ağırlıkta kullanıldığı üretim sektörü e, bildiğiniz üzere. Çeşitli e, kapaklar, deterjan kapakları, ambalaj kapakları üretiminde bulunuyoruz. E,
Bu şekilde. Üretimde peki e, nereye dikkat ediyorsunuz, e, nelere özeniyorsunuz?
her şeyine özeniyoruz. Bayanları biliyorsunuz genelde hep titiz olurlar. Her aşamasına özeniyoruz ama tabii öncelikle e, piyasa ne istiyor? Beklenti, talep nedir? Müşteri öncelikleri nedir? Hiz, hizmetin tamamına özen gösteriyoruz. Beklenen sürede ürünü teslim edebiliyor muyuz? Ürünü istenen nitelikte ve kalitede üretebiliyor muyuz? Bunların hepsinin bütün olması gerekiyor. Hoşgörü şart olması gerekiyor. Biliyorsunuz ticarette bizim halkımız, toplumumuz hoşgörüyü seviyor. Öyle de olması güzel. En güzeli, en doğalı. Özellikle kapaklar üretiyoruz. Ağza yapışan, şişe ağzını örten, ilk kullanımda açılan kapaklar üretiyoruz. Bunlarda gerekli kalite ve hassasiyet olmazsa mutlaka gene ürün zayi oluyor. O nedenle önemsiz görüken, gözüken detay aslında önemli oluyor.
Çok önemli gerçekten de dediğimiz gibi hem güvenlik hem emniyet e, kapak e, önemini burada zaten gösteriyor. Peki e, nerelere gidiyor bu ürünler, ürettiğiniz ürünler?
Ürünler her yere gidiyor.
Hangi alanlarda kullanılıyor peki?
<laughs> Bunlar deterjan kapakları oluyor. Tarımda kullanılıyor. Ara, araç yağlarında, yağ sektöründe kullanılıyor. İhracat mutlaka gidiyor. Biz direkt ihracat yapmıyoruz ama bizden tedarik zincirinde alan firmalar mutlaka ihracat yapıyor. Onun için her yani Afrika'dan bile bana resim geldi.
Muhakkak. Peki Polat Plastik'in farkı nedir? Neden tercih ediliyor?
Neden te- güzel, güzel soru. <laughs> Neden tercih ediliyor? Öncelikle e, müşterinin talebi neyse veya neye e, Söz vermişsek onu yetir- yerine getireceğimizi biliyorlar. Veya hangi gün, ne zaman teslim et- etmek için e, taahhütte bulunmuşsak onu yerine getireceğimizi biliyorlar. Veya gördükleri ürünü alacaklarını biliyorlar.
Yani ön çalışmalarınızı dikkatli ve titiz bir şekilde yerine getiriyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Taahhütleriniz de öyle.
Evet, bir de e, montajlı ürünler sadece üretim yapılıp kalmıyor. Üretimden sonra da montaj aşamaları var. Bunlarda gereken özen gösterilmezse ürünün kalitesi bozulmuş oluyor. E, müşterilerimiz genellikle e, verdik, yani siparişlerini verdiklerinde onlar da çünkü yüklemeleri var, transferleri var, e, ta- taahhüt ettikleri günler var. Bunlardaki sarkmalar onların işlerini geciktiriyor. Bu nedenle karşılarında ciddi, güvenilir bir firma görmek istiyorlar her zaman.
Bu da Polat Plastik'in farkı efendim. Peki pandemi sürecini nasıl geçirdiniz? Ne tür önlemler?
Yani e, çok fazla önlem alamadık açıkçası ama e, devletimizde ekonomiye destek verildi. Fakat gene de dezenfektanda kullanılan kapaklar oldu, temizlik sektöründe kullanılan kapaklar oldu veya üretim bir şekilde durmaması gerekiyordu. Türkiye bu konuda diğer ülkeleri de destekleyen bir ülke oldu. Çok hızlı gitmese de rölantide de olsa üretim sektörü açık kaldı.
E, sektörünüz gün geçtikçe ilerliyor tabii ki. E, teknolojiyle de birleşti. E, neler düşünüyorsunuz ilerleyen zamanlarda e, sektörünüzde hangi durumda olacaksınız? Hedeflediğiniz, belirlediğiniz bir nokta var mı?
Yani e, tabii pastamızda herkes var. Biz e, bizim öyle bir düşüncemiz tabii ki yok ama bulunduğumuz noktada tercih edilen olmayı hedefliyorum. E, kalitemle önde olmayı, kalitemizle önde olmayı hedefliyoruz. E, zaten bunların hepsi bir bütün bence. Güvenilir olmak, kaliteli ürün çıkartmak, e, istenilen ürünün zamanında e, teslim etmek e, veya piyasanın beklediği ürünü, e, talep ettiği ürüne yönelmek, Ar-Ge çalışmalarına devam etmek. Bunları da yapmaya çalışıyoruz.
Gün geçtikçe ürün gamı da herhalde genişleyecektir.
Evet, evet. Evet, evet. Genişletiyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz size.
Biz teşekkür ediyoruz. Her zaman bekleriz.
İnşallah başarılarınızın devamı diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, Sayın Beyhan Polat ve ekibine başarılar diliyoruz. Şimdilik aktaracaklarım sizlere bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.